Hepinize merhaba, ben Tuna. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte benim keşfettiğim bir tane Türk sunucusundan bahsetmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi envanterim benim böyle. Çok az bir şey demeyin yani, netherite'lar falan filan var. Hatta netherite setim falan filan var. Elitram falan filan var. Böyle geziyorum oyunda. Bugün size birazcık oyunda neler yapıldığını falan göstereceğim. Böyle burada insanlar takılıyor. Böyle Luxelity, Arda Mutlu falan diye insanlar. Burada da beni görüyorsunuz arkadaşlar. Ben MVIP'yim. Nasıl geçiyor günleriniz? Benimki çok iyi. Yarın futbol günü var. O yüzden hazırlanmak istiyorum. Yeni bir video çekeyim dedim. Size bugün adamı göstereceğim. İnşallah beğenirsiniz. Böyle yeni Minecraft sunuculu videolarımı seviyorum. İşte şimdi arkadaşlar bugün biraz daha gelişeceğiz. Trade'ler yapacağız. Şöyle şey yapacağız. Ben bunun serisini yaparım. Serisini yapmamıştım. Biraz kendim oynamıştım, gelişmiştim. Oyuna girince MVP olduğum için galiba ödüllerden de kasa anahtarı geliyor. Ondan dolayı aha burada gördüğünüz gibi şunları bir kırayım ben. 9 tane buğday, 3 tane ekmek çıkıyor. Altınları şey alayım şuradan. Yanlış yerdeyim. Burada o 1, 2, 3. 3 tane ekmek beleş. 3 tane ekmek beleş. Burada 31 tane fidanımız var. Çok iyi gerçekten 31 tane fidan. Hani o sayı olarak 31. İşte ondan dolayı ben biraz daha toprak toplamak istiyorum dediğim anda toprak çıktı. Wow. Oh my God. Oğlum şunu şuraya koyalım. Gel. Sana biraz patates pişsin. Aa, doğru, pişmiş patates olmuyordu. Sende de buğday pişsin. Hadi onunla oralar da sulansın. Bakın şunlar sulanmış anlamına geliyor. Böyle bir şey var bakın, eritme, bir dakika, eritme yazınca arkadaşlar bu sunucu MVIP'seniz aktif oluyor ve bakalım oldu ya. Demir direkt pişmiş geliyor. Eritme. Ama bu sadece taş içinde geçerli. Taş direkt normal taş olarak geliyor. Şöyle geliyor. Ondan dolayı gelmesi normal. Ara sıra açıp unutuyorum ben mallığımdan dolayı. Bugün şuraları daha genişleteceğim. Buradan gördüğünüz gibi burada da benim spawnerlarım var. Domuz falan spawnerları var. İşte burada şunları şöyle güzel büyütelim.
Daha iyi topraklar, daha büyük şeyler yapmam lazım. O yüzden toprak şey yapmamız lazım. Böyle rehberler falan var. Yani açıklamaya koyarım. İstiyorsanız gidebilirsiniz tabii ki. Peki arkadaşlar, bugün size bir soru soracağım. Bu çok bilinen bir soru arkadaşlar. Yumurta mı tavuktan çıkar, tavuk mu yumurtadan sorusunun cevabını bu yorumların altına açarsam tabii yazabilirsiniz. Tamamdır. Onu yorumuna kalp atacağım. Google'dan kopyalamak yasak. Siz şeylerinizi söyleyebilirsiniz. Lapis falan filan çıkıyor. Her türlü büyük kitabı vardır. Hemen satılacak alıcını tamir olur. Ondan dolayı bir mesaj atalım adama. Erdem Ender, bir dakika, Ender'miş, Ender. Kanka ben tamir alacağım. Alacağım, olur mu? Olur mu? Kaça satıyorsun? Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle diyeyim arkadaşlar, bugün bayağı tanıtma bir sunucu tanıtma oluyor yapıyorum. Böyle işte insanlara MCG atarak, böyle özel mesaj atarak insanlarla konuşabilir, sohbet edebilirsiniz. Rehberler de var ve direkt YouTuber Chicken Holmes da ara sıra geliyor. Hatta belki troll videoları bile çekebiliyor. Ondan dolayı rehberler de var. Ondan dolayı yani kötü bir şey olursa, dolandırıcı falan olursa direkt Chicken Guard'a şöyle göstereyim size bir tane. Atıldı oyundan. Nerede? O gözükmüyor ama oyundan atılmıştı. Markete gel falan filan diyor. İzwarp'a bakalım. Böyle izwarp deyince de insanların marketlerine falan bak. Ay, Adana şalgamı var. Beni dolandıran kişi. Beni dolandıran kişi. Oha 3000 mi? Oha 5000 mi? Yavaş lan. Yavaş ama. Yavaş yani. 19 tane 1200 1520 parayla 19 tane biftek aldım. Bunun soru şey çünkü arkadaşlar şey olacak. Direkt et bulmak biraz bana göre zor olduğundan dolayı ben hemen yemek aldım biraz paramızla. Paramı da biriktiriyorum, merak etmeyin. Bir yemeklerimizi bir buraya koyalım. O yüzden yemek açlığı çekmeyeyim diye uğraşıyorum. Sihirli kemik falan satıyorlar. Böyle ticaret yaparak eşyalarınızı geliştirebilirsiniz. Veya benim gibi MVP alırsanız size kasa anahtarı falan veriyorlar. Şunu yazarak warp kasalar şunu yazarsanız direkt bu komutu yazarsanız bir yere ışınlanıyorsunuz.
<coughs> Ve o yere ışınlandığınız zaman da orada direkt böyle kutular falan oluyor. Onları açıyorsunuz. Bir dakika, ben 11 tane pişirmiştim, bunları alayım. Yalnız kömürü nasıl buldum falan diyorsanız buradan çıkabiliyor yani, böyle bir şey. Biz hemen buraları genişletelim. Daha geniş bir ortam istiyorum açıkçası. Yeni yapacağım farmlar için bu lazım olacak. Şöyle hemen yapalım. Bir sunucu tanıtma. Sunucu tanıtma ne? Sunucu tanıtma şeyi. Ben işte o kasa anahtarlarından çok daha geliştim. Şimdi bizim şey gitti ya. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz zaten direkt bulunca böyle yeni bir demir kazma. Niye onu kullanmıyorsun diyenler de var. Bunun kırılmasını istemiyorum. Daha büyük bir alanım olunca takarım belki. Havalılık olsun diye. İşte ondan dolayı. Yalnız ada seviyeme bakmayın. Biraz kötüyüm. Oralarda gelişeceğim. İsterseniz bu seri yapalım diyorum. Yani seri yapalım mı onu soruyorum sizlere. Hani artık bir konuşabilirsem. Ya ben bugün konuşamıyorum. Bana biri konuşmayı öğretebilir mi? Yeni bir sandık yapmam lazım. Sandıklarımız doldu. Şöyle düzenim olmadığı için bana yorumlarda sövenler hiç gelmesin. Çünkü yorumlar kapatırım. Çünkü ben düzeni çok sevmem açıkçası. Odamda çok düzenli değildir. Her zamanki gibi. Fan sesi gelmemesinin sebebini şöyle diyeyim. Ben başka bir yerden çekiyorum videoyu, ondan dolayı olabilir. Veya fan sesini biraz kısmışım da olabilir de bilgisayarım tamirden geldi. Uzun zamandır videoda çekmiyordum. Bir dakika, eritme yazalım. Aktif diyelim. Şu aha. Şimdi eritme. Eritme tamam. Kapalı. Kapalı da yaptık. Bir tanesini daha kazalım şöyle. Çok iyi abi. Bayağı bir gelişti. Burada Bismillah yazıyor. Tabi her zaman Bismillah yani, ondan dolayı Bismillah'ımızı yazarız. Böyle bir eşyalarımız falan filan var. Bizim bayağı bir kömürümüz var. Bunları bir alayım. Toplatıcı minyon aldım. Toplanan eşya 161. Adam bu eşyaları yanında mı bıraktı?
Dur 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 dur. Hayır oğlum. Eşya. He, bu sandığa yerleştiriyor. Bir şey merak ediyorum, bir dakika. Seviye atlat. Yeniden adlandır. Tuna. Bir dakika. Nın minyonu. Küçük minyon. Çok güzel adımız oldu maşallah. Şimdi ben bunu buraya koymayacağım. Bir dakika. Bu sandığa bağlı diyelim. Ve 161 tane eşya diyor da bunda ne çıkar acaba? Yani onları buraya bırakıyorsa çok iyi olur. Buf olur yani, acayip güzel olur. Da küçük minyon, sende eşya yok şu anda. Discord'dan mesaj atmayın dedim ya. Bakalım Discord'uma. Tam bir şey gelmemiş. Şunları da pişirelim mi? Yok. Şimdi arkadaşlar lobiye gidelim. Lobi. Gördüğünüz gibi. Allah. Lobi gördüğünüz gibi. Kit PvP var. Burada küçük yani MVP falan sayılmıyor. Normal böyle coin'iniz var böyle. Öyle insanları kese kese coin alıp yeni kitler alabiliyorsunuz. Burada çok güzel savaş şeyleri var. Protokol Survive. İşte burası bizim, burada da beni dolandırmışlardı. En burada hileci domates falan filan var. Krallar onlar da bayağı yardımcı oldular bana. Şimdi ben buraya kit yazıp alamıyorum. Kit yazıp MVP derip 24 dakika. Aa, 50 atla işte yaptım. 50 atla işte yaptım. Arkadaşlar böyleydi. Son kere bir kitime bakacağım ben. Kitime bakayım. Ve 12 dakika kalmış. Ben sizi çok seviyorum. Gerçekten bu güzel yerde de videoyu bitirmek istiyorum. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.